Merhaba arkadaşlar, SERO U F L kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bütün parayı temsilciye basacağız arkadaşlar. Burada da bir tane kutumuz daha var. Bütün parayı temsilciye basacağız arkadaşlar. beş yüz doksan sekiz milyon beş yüz on dört bin iki yüz var. Buradan temsilciye basıyorum. Evet, buradan bir tane doksan üçlük paketimiz var. Ne istiyor? Abi yok, bu iyi istiyormuş. Tamam, bunlar okey. beşinci düzey için oyuncu şansı diyor ama doksan beş N H istiyor abi. Şunu bir tane şundan yapalım. doksan üstü bir tane N G, N H. Bu ne abi? Allah aşkına. Ya bu kadar para verilir mi bunlara ya? üç tane için doksan üç artı. doksan beş artıdan acaba pa-, fiyatları <laughs> yani. Aynen. Bir de buradan dandik vereceğim. Mesela bir de buradan bir seksen dört falan verecek. Yok abi. Ee, bir tane seksen yedi L S istiyor. Bir tane şundan yapalım. Yok, bir tane istemiyormuş. Bayağı bir şey istiyormuş. Abi bu ne ya? Çok pahalandığı için bir tane hadi yapalım yani şundan. seksen dokuz gen üstü Jimenez'i alacağız. Al. Şimdi al. Tamam. Bu hesap arkadaşlar yan hesap olduğu için, e, alıyorum yani. Çok sıkıntı olmuyor. seksen dokuz gen üstü kim varmış? Abi seksen dokuz gene de bu kadar param verilir ya. Şuna bak. Allah belanı vermesin senin ya. seksen sekiz gen. Oğlum şu petit alalım. Şimdi al. Tamam. seksen yedi gen üstü altı milyon. yedi, yediye satıyor, almam. yediye satıyorlar. beş milyon da çok güzel. Fernando. Ay Ferran Torres aldık. Ya seksen dokuz artık mecbur arkadaşlar. Yapacak bir şey yok diyecektim. Onu bile almış. Ne açsınız ya. doksan gen üstü bir tane Kovacic alacağız. Mateo Kovacic. Evet, bunu aldık. Bu adamın ederi normalde çok azdır arkadaşlar. Luis Suarez'i de aldık. Evet. Tamamdır. Talep et diyorum. Paranın şeyi gitti zaten. Bitti yani. doksan artı on bir ve üç düzey temsilci vermiyor muydu lan bu? Öyle veriyor değil mi? Evet, dört yüz seksen dört kaldı. Bir tane de şundan al almayacağım. Ya bundan alınır mı arkadaşlar aslında? Bir bakayım. Dur. Oyuncu satın al.
Ee, buradan alınır mı ya? Onu düşünüyorum şu anda. Yok abi, seksen yediden doksan falan verir bize dandik. Şu belki yapılabilir. Bakalım güzel bir kart ucuz şöyle var mı? otuz dokuz milyona Savic var. Aldım. Şimdi al dedim. doksan beşlik Savic arkadaşlar. doksan iki gen üstü. Şu Wimmer'ı alalım. Allah belanı vermesin sen. Bana çıkmıştı bu. doksan iki Sinonzi. Aha, aynen kanka. Alırım ben onu, değil mi? Ee, evet mecburen alacağız arkadaşlar. Çünkü başka satılan şey yok. Şu Sinonzi çöpünü de alalım. Şey almayı unuttum. Of. Al. Çöptür arkadaşlar bu da. Şunu mu yapıyorduk biz? Evet. Devam et. Evet. Sinonzi'yi de koyduk. Talep et diyorum. Ulan var ya. İyi bir şey gelsin bari ya. Bir tane doksan üç gen paket aldık. dört yüz on üç milyonumuz kaldı arkadaşlar. Bunlar çöptür. Bunu yapmam. seksen yedi gen, onu da yapmam. Bir tane daha şundan yapalım o zaman. Bakalım. Ya şunlardan satılan olsa aslında güzel. kırk dokuza yine Mateo Kovacic çöpü var. Al. seksen dokuz gen. Ee, evet. Yine mi Kovacic alacağız abi? Yine Kovacic. Al. Hiç bekleyemeyeceğim vallahi arkadaşlar. Oyuncu kıtlığı var zaten. Onu ben, e, uğraşamam. Trap çöpü var. Ee, çöp dediysem arkadaşlar ya bu fiyatlar nedir abi? Ya oyuncuların aşırı fiyat artışına rağmen bunlar hala ucuz kaldıysa yani işte baksan dokuz milyon Allah aşkına. Şimdi al. seksen sekiz gen üstü Xavi Lopez. Al abi şunu da. Evet, seksen yedi gen üstü kim varmış? Casemiro. Al bakalım. Al Casemiro'yu da. Tamam. Bir tane daha talep et. Hadi bakalım. Şuradan bir milyar vurursak var ya efsane olur ha. doksan yine üç, e, geldi. iki yüz seksen milyonumuz kaldı. Aa, kırk üç milyona Darmian. Ver bakalım. Şimdi al dedim. Darmian. Şuradan Mbemba mıdır? Neyse şimdi. Oruçluyuz arkadaşlar. Oruçluyum. Küfür etmeyeyim.
Illarramendi, Jose Fonte. Jose Fonte'yi alalım. Evet. Talep et. Devam et bakalım. Bir tane daha doksan üç gen artı paket aldım. Ya bunlardan iyi bir şey bekliyorum abi artık. FIFA Online dört yeter ya. Abiciğim iyi paket var artık ya. doksan üstü. Bir tane daha bakalım. Yok abi. Buna elli beş milyon verilir mi ya? Jordi Alba şeyine. Yok abi. Çık. Şundan alalım madem. Devam et. Bak otuz dokuz milyona Savic. Yine kırk bir aldık ama neyse. Yine Savic aldık. doksan iki gen üstü bek. Al bakalım beki de. doksan iki gen üstü bir tane daha Mario Suarez yirmiye satıyormuş. De Marcos on sekiz beş yüze aldık. Evet. Bir tane daha talep edeceğiz. Ulan bunlardan var ya iyi bir şey ver oğlum. Bak gerçekten iyi bir şey ver. Bunlardan iyi bir şey ver oğlum. doksan üç artıdan da aldık. yüz yirmi yedi milyon paramız kaldı. Bir tane daha şundan yapabilirsem gerçekten güzel olur. Jordi Alba'yı alacağım. elli beşe. Al bakalım. Yeter mi bilmiyorum arkadaşlar. Yetmezse de, e, artık sonraki şeylere. Oo, bu ne abi? Ya şu Sakai'yi satan yok mu ya? Vallahi var ya. Çöp, çöplere iyi para harcıyorum ha. Vallahi. Arkadaşlar bu çöplere iyi para harcıyorum. Normalde bunlar para bile şey yapmaz ama ya para bile vermem ama sırf işte video için. Lan sonra ala bastım bir de ya. Bir de sonra ala bastım ya. Abi hiç kimse bir şey satmıyor ya. Ayoze Perez. Zaten para yetmiyormuş daha. Bunu artık sonraki şeylerde yaparız arkadaşlar. <coughs> Sonraki şeylerde yaparız bunu. Evet, paketler bu şekilde. Hepsini al diyeceğim. Oğlum var ya. Oğlum iyi bir şey ver. Oyun. Bak ayıp etme oyun. Ayıp etme. Bir tane doksan üstü gen. Hadi bakalım. doksan üstü gen geliyor. Bir tane daha yolla diyoruz. Bir tane seksen yedi olsun. Ee, bir tane live açalım. Çöp versin ki oyun bize çöp veriyor diye düşünsün. Vina geldi. Güzel. Tamam. İlk başta şu doksan ikilikten başlıyorum o zaman arkadaşlar. doksan ikiden bakalım kim geliyor? Koşuyor. Kim bu? İngiltere M D O Delph.
Çöp geldi arkadaşlar. Ya çöp dediysem abi on dokuz milyon dört yüz ya doksan ikiden doksan iki veriyor ya. Bir tane şu seksen yedilik. Hadi bakalım. Aç dedim. Oğlum buradan var ya çok iyi şeyler de gelebilir. Aynen aynen. Çok iyi, çok iyi. Cidden. doksan üçten arkadaşlar. E abi doksan üç artık iyi bir şey ver ya. Koşuyor. Kim lan bu? Brehme. Allah senin belanı vermesin be. Yeter artık ya. Gelme ya. Sen de aç. Yine koşuyor. Bu ne abi ya? Bu ne abi ya? Ya doksan artı bir tane patlatıyorum araya. Oğlum. Abi çöp veriyor ya. Şakir'i verdi. Allah seni. Bari üç level'ını verseydin. Şerefsiz. Bir tane aç dedim. Ya yok abi ya. Larsson veriyor. Hala Larsson veriyorsun ya. Evet arkadaşlar. Bu da size e, ders olsun. Paket açmayın arkadaşlar. E, gidip de benim ben video için açtım. E, siz açmayın. Şu Inaki Williams çöpleri koy. Şunu. Bir tane daha bir ve üç düzey futbolcu. Yani abi böyle olunca olmuyor işte. Öğeler. Bir tane daha açalım. Evet buradan ya çok iyi şeyler de gelebilir abi ya. Ne bileyim. doksan artı ya. Vallahi artık iyi bir şey gelsin şuradan ya. Hadi oyun ya. Koşuyor. Yok abi. Jimenez. Ya ne Jimenez abi ya. Ne Jimenez ya. Ne Jimenez abi. Ya neden bahsediyorsun oyun ya? Ne Jimenez'i ya? Ya bir tane milyarlık bir şey ver ya. Yok abi. Şuna bak. Allah aşkına. Bu kart da iyi karttır bu arada. Cafu. Bakayım Milan'da oynamış mı? Vallahi oynamış. İyi karttır arkadaşlar bu. Yok abi ya. Şunlara bak ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya şu çöpleri verme ya. Ya bu kadar basit. Şu çöpleri vermeyeceksin. Var mıymış seksen yedi gen üstü? Yokmuş hiçbir şey. Bir şey var mı bakacağım. Ya Allah'ım ya. İki yer kalıyor bir de. Şunlardan bir şey olsa yine yok. Ee, bakayım diğer kartlardan bir şey var mı? Beşinci düzey için zaten nah alırız. Bu da alamayız. Buradan bir şey alır mıyız? Bu ne abi ya? Senin vereceğin dandik paket için kaç tane oyuncu mu alacağım? Evet arkadaşlar. Bundan ne istiyormuş? E, yirmi bir istiyor. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Görüyorsunuz böyle çöpleri veriyor işte. Yani ne diyeyim ben? Ya bu oyuna ne diyeyim? Küfür mü edeyim yani? Şuna bak. Evet arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyenlere, videoyu izleyenlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.